Bir önceki maçla hemen şöyle bir kıyaslarsak Beşiktaş rengi gibi siyahla beyaz arasında bir oyun oynadı bence. Çünkü dün akşamki maçta takımın kazanma isteği, iştahı bir hayli yüksekti. Hatta ve hatta buna taraftarın da iştahının yüksek olduğunu da ilave etmek isterim. Çünkü gecenin sessizliğinde Beşiktaş taraftarının sesi benim eve kadar geldi. Yani o yankıyla beraber. Hani taraftarın da bu denli iştahlı olduğu bir maçı Beşiktaş 2-1 kazandı.
Taraftar dün oyundan, girilen pozisyonlardan ve alınan galibiyetten dolayı biraz gayet mutluydu. Biraz kan şekeri düşmüştü.
İzleyenlerimiz diyecek nerede oturuyor? Balmumcu'da olduğum için yakın, çok uzak sayılmaz yani.
İsteyenlere adresini verebilirim. <laughs> Yani öyle bir risk var. Şöyle, Stefan Kuntz tribündeydi. İki tane iyi kaleci vardı. Birisi Gökhan. Yaklaşık saydığım kadarıyla 8 tane net pozisyon çıkardı.
Dördü Cenk Tosun zaten.
4 Cenk Tosun, Redmond'un var, Aboubakar'ın var. Bu maçın 8 tane pozisyon. Yani farka gidebilecek maçı Gökhan'ın becerisi. Hani işte kim diyor ki Cenk sağa sola vurabilirdi vesaire falan. Hayır. Pozisyonların hepsi kaliteli pozisyonlar. Belki olabilirdi ama sonuçta bu kadar pozisyonda farklı pozisyonlar da var. Sağdan vuruluyor. Hepsinde müdahaleleri var. Diğer tarafta tecrübeli kaleci. İnanılmaz derecede bir dönüşü var. Haftalardır Mert Günok çok iyi oynuyor. Dün de bir iki kurtarışı imza attı. Ve Mert'in de eski milli takımın kalecisi olarak istikrarlı uzun süreli bir şey var. Yani milli takımda önümüzdeki iki maçta, özellikle Ermenistan maçında kaleyi Mert Günok'ta görürsek şaşırmayalım.
Şu an tartışmasız en iyi, en formda yerli kaleci. Net bir şekilde.
Evet, çok formda. O yüzden Ermenistan maçında, deplasmanda işte bu ayın sonunda oynanacak Ermenistan'da oynayacağımız maçta Mert'i kalede görebiliriz. Beşiktaş'a gelirsek, Beşiktaş iyi oynadı, diri oynadı, çok istekliydi. Tribünlerde bir maçın başlarında bir de ortalarında bir istifa sesleri yükseldi.
Yönetim istifa.
Yönetim istifa sesleri. Bazen takım taraftar şunu bekler. Bu tür kaotik durumlarda kimisi küser tribüne gelmez, mutlu değildir. Kimisi de tam tersi olur. Gelir tribünde yerini alır. Tüm tribünler tıklım tıklımdı. Beşiktaş taraftarı da takımına destek verdi. Maç sonu hocaya yine oyunculara mesaj verdi. Şenol Güneş'in belki de geldiği günden bu yanaki ayak izlerini ya da güneşin izlerini taşıyan takımı.
Kesinlikle.
Süper Lig'in 25. haftasında deplasmanda Başakşehir ile karşılaşacak olan Beşiktaş, karşılaşmanın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Şenol Güneş'in yönetiminde yapılan antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Ankaragücü maçında forma giyen futbolcular, salonda rejenerasyon çalışması yaparak antrenmanı tamamladılar. Bu arada, taraftarı sevindiren güzel bir haber de geldi. Antalyaspor maçı öncesinde, ısınma sırasında sakatlanarak formasından uzak kalan Rachid Ghezzal ise, takımla birlikte yapılan antrenmanda yer aldı. Diğer futbolcular ısınma koşuları, istasyon ve pas çalışması yaparak başladıkları idman, dar alanda yapılan çift kale maçla sona erdi. Siyah beyazlı takım, Başakşehir maçı hazırlıklarına, bir günlük iznin ardından 8 Mart Çarşamba günü saat 17'de yapacağı antrenmanla devam edecek.
Beşiktaş'ta, tecrübeli savunma oyuncusu Wellington ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. 33 yaşındaki futbolcuya Brezilya Ligi takımlarından Cruzeiro talip olmuştu. Brezilya basınına göre Cruzeiro'nun, savunma hattına acil takviye yapmak istediği belirtildi. Ancak siyah beyazlı yönetimin, Wellington'u kolay kolay bırakmayacağı vurgulandı. Ayrıca, sözleşmesi Haziran ayında sona erecek Wellington'u göndermek için, bir miktar bonservis istediği yazıldı. Cruzeiro'nun ise transferi bedelsiz gerçekleştirmek istediği ifade edildi. Geçen hafta sahasında karşılaştığı Ankaragücü'nü, 2-1'lik skorla mağlup eden Beşiktaş'ta, Salih Uçan'ın performansı, galibiyette büyük rol oynadı. 39. dakikada takımının ilk golünü atan 29 yaşındaki futbolcu, karşılaşmanın 54. dakikasında da, Vincent Aboubakar'ın attığı golün de, asistini yaptı. Yıldız futbolcu, siyah beyazlı taraftarların önünde ilk kez gol sevinci yaşamış oldu. Siyah beyazlı formayla bu sezon 19 karşılaşmada görev alan Salih Uçan, takımına 3 gol ve 4 asistlik katkı sağladı. Milli futbolcu, bu sezon ligin ikinci haftasında deplasmanda oynanan Alanyaspor ve 20. haftada deplasmanda Kayserispor mücadelelerinde gol atma başarısı göstermişti. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta gönderilmesi düşünülen isimlerden biri de, sezon başında kadroya dahil olan Romain Saiss oldu. Teknik direktör Güneş'in gözüne girmeyi başaramayan faslı savunmacının, İngiliz ekiplerinin yakın takibinde olduğu ortaya çıktı. Ancak gelen bu teklifleri yetersiz bulan siyah-beyazlı yönetim, Uzak Doğu'dan gelecek olan yüksek teklifler karşısında Saiss'i göndermeyi hedefliyor. 32 yaşındaki tecrübeli futbolcu, bu sezon Beşiktaş formasıyla toplamda 18 karşılaşmada görev aldı. Ara transfer dönemi, bu sezon Türkiye Futbol Federasyonu tarafından, yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle iki kez uzatılmıştı. Bu süreçte, Vincent Aboubakar, Amir Hadziahmetovic, Omar Colley, Onur Bulut ve Alexandru Maxim hamlelerine imza atan Beşiktaş, son bir takviye için daha yoğun mesai harcıyor. Teknik ekibin planlaması doğrultusunda, bir sol forvet almak için girişimlerde bulunan yönetim, Karagümrük'ün yıldızı Fabio Borini üzerine yoğunlaştı. İtalyan kanat oyuncusu için, son olarak Kevin Nkoudou, artı 2 milyon euro öneren Kartal, pazarlıklarına devam ediyor. Teknik direktör Güneş, Nkoudou için, düşünmediğimiz oyuncu diyebiliriz, Nkoudou'nun sıkıntısı yok. Gitme durumu var, gidip gitmeyeceğine kendi karar verecek, ifadelerini kullanmıştı. Ara transfer döneminin bitimine artık saatler kala bu operasyonu mutlu sonla tamamlamayı isteyen siyah beyazlılar, oyuncunun menajeriyle şimdiden 2 senelik ön anlaşmaya vardı. Karagümrük'le anlaşma sağlanması halinde Borini, saatler içinde Beşiktaşlı olacak. Bugünkü karşılaşma öncesi, teknik direktör Şenol Güneş dün takımla yaptığı son toplantıda, ikincilik şanslarının devam etmesi için kazanmak zorunda olduklarını söyledi. Yeni bir galibiyet serisine ihtiyaç duyduklarının belirten tecrübeli hocanın, şu an bizim için en gerçekçi hedef ikincilik olarak öne çıkıyor.
Ankaragücü'nü yenerek, yeni bir seri başlatmamız lazım. Son 3 maçta kaybedilen 7 puanı almış olsaydık bugün çok farklı şeyler konuşabilirdik. Bundan sonra her maçımız final sayılır. Ankaragücü ve Başakşehir maçlarını kazanırsak, Fenerbahçe derbisine daha moralli ve iddialı çıkarız, ifadelerini kullandığı öğrenildi. Beşiktaş'ın golcüsü Cenk Tosun'a ABD'den talip çıktı. MLS ekibi Chicago Fire'ın, Cenk'i kadrosuna katmak için girişimlerde bulunduğu aktarıldı. ABD ekibinin, 31 yaşındaki milli futbolcunun kabul etmesi halinde, siyah-beyazlı kulübe 2 milyon dolarlık teklif yapacağı ileri sürüldü. Beşiktaş'la 1+1 yıllık sözleşmesi bulunan Cenk'in, bu aşamada takımdan ayrılmayı düşünmediği, ancak koşulların uygun olması halinde, sezon sonunda ABD'ye gidebileceği iddia edildi.